Elektrik enerjisinin parlak ışıkları yanında telsiz statiği dalgaları getirdi. Değişen mevsimlerin Satürn'ün atmosferinde bir şeyleri uyandırdığı ortadaydı. Bir yıl sonra 5 Aralık 2010 yılında Cassini Satürn'den böyle bir görüntü çekti. Aynı gün uzay aracının telsiz ve plazma deneyleri atmosferde şimşekler tespit etti. O anda kimse farkında değildi ama bu görüntü Satürn'ün atmosferinde dev bir fırtınanın kopacağına dair ilk işaretti. İlk görüntüde fırtına o anda bile 2000 kilometre eninde olmasına ve hızla büyümesine rağmen gezegene göre küçük bir nokta gibi görünüyordu. 3 hafta içinde bu nokta geniş ve karmaşık bir fırtına sistemi haline geldi. Beyaz amonyak bulutları her yerde yoğun şekilde görüldü. Bu büyük fırtına aylar boyunca devam etti ve Satürn'deki görünen en büyük felaketlerden biri haline aldı.